Üçüncü soruya bakalım. Sadece üç çocuklu ailelerin davet edildiği bir tür törene yirmi aile katılmıştır. Bu törende erkek çocuk sayısı en çok iki olan aile sayısı on altı, kız çocuk sayısı en çok bir olan aile sayısı dokuzdur. Buna göre törende erkek çocuk sayısı iki olan aile sayısı kaçtır diye sormuş. Bakın, ailelerin üç çocuğu varsa sıfır erkek üç kız olabilir, bir erkek iki kız, iki erkek bir kız, üç erkek sıfır kız olabilir. sıfır erkek üç kız olanların sayısı A dedim mesela. Buna B, buna C, buna da D dedim. Şimdi toplam yirmi kişi varsa, yirmi aile katıldıysa A artı B artı C artı D yirmidir. Bu törende erkek çocuk sayısı en çok iki olan aile sayısı. Erkek çocuk sayısı en çok iki demek ne demek? iki erkek, bir erkek ya da sıfır erkek olduğu aileler. Yani A artı B artı C on altıdır. Kız çocuk sayısı en çok bir olan aile sayısı ya bir kız olacak şurası ya da sıfır kız olacak. Bu aile sayısı da kaçmış? dokuzmuş. C artı D de dokuzdur. Bunları taraf tarafa toplarsam A artı B artı C artı D, sonda bir tane daha C var, yirmi beş. E, A artı B artı C artı D yirmi idi. yirmi artı C yirmi beş ise C beştir. Bize neyi soruyor? Törende erkek çocuk sayısı iki olan aile sayısını soruyor. Yani bakın C'yi soruyor. O zaman beştir. Doğru seçenek Denizli şıkkı deriz.